Selamun aleyküm. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz sevgili canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Evet canlar, bakın ben ne aldım. <laughs> Bana böyle bir sürpriz geldi. Şöyle eşim bana güzel bir mutfak şefi almış. Hemen böyle bir hamur dediler. Artık bunun için bize bir şey yaparsın. Ne yapacağım? Hemen şöyle güzel bir katmer yapacağım. <coughs> Katmerim için çok pardon. Hemen malzemelerim. Şurada 2 adet yumurtam var. 1 tatlı kaşığı tuzum var. 1 yemek kaşığı şekerim var. 1 paket mayam var. 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağım var. 1 bardak ılık suyum, 1 bardak ılık sütüm. Şurada da unum var canlar. Hemen ne yapıyorum? Şöyle. Şimdi şöyle indireceğim. Malzemelerimi şöyle güzel bir çırpalım bakalım. Yumurtamı, tuzumu, şekerimi koydum. Şöyle güzel bir çırpalım şunları. Şöyle güzelce bir çırpalım. Hemen suyumu koyuyorum. Sütümü koyuyorum. Bu şekilde. Şöyle de mayamı da koyacağım. Bir güzel. Burada benim 3 su bardağı unum var. Şöyle unumu kademeli bir şekilde hemen şöyle koydum. Birazını koydum unumun. Gerçekten yeni kullanıyorum. Bakalım nasıl olacak canlar. Evet, şöyle hamurum şöyle bir kıvam aldı. Birazcık daha un ekleyeceğim. Çünkü ben bunu açacağım canlar, biliyorsunuz. Katmer. Birazcık daha un <coughs> eklemem gerekiyor. Rahatlıkmış. <laughs> Gerçekten rahatlık. Şöyle biraz daha un ekleyeceğim. Bir daha çevirip mayalamaya bırakacağım hamurumu. Evet, şimdi şöyle hamurumuz hazır canlar. Şöyle hemencecik açıyorum şeylerini.
Evet canlar, hamurum şöyle bakın şu hale geldi. Şimdi ben hamurumun hemen ağzını kapatacağım. Bunu da mayalandırmaya bırakacağım. Şöyle bir yarım saat kadar mayalansın. Sonra açacağım. Şu şekilde. Evet, hamurumun mayası geldi canlar. Şimdi şöyle bakın. Bunu da mayalandırdım. Şöyle hamurumu hemen alıp şöyle bir havasını alacağım. Gazı geçsin. Evet canlar, bugün hamur yoğurma makinem yani mutfak şefimi ilk defa kullandım. Gerçekten güzel bir oldu. Kolaylıkmış. Kollarım çok ağrıyordu yoksa. Hemen şimdi şöyle hamurlarımı güzelce bir bezeleyeceğim. Hemen şöyle hamurlarımı diğer keseceğimi almam lazım. Evet canlar, şöyle. Hamurlarımı şöyle eşitleyerek bezeliyorum. Ben tavada yapacağım canlar bunu. Katmerimi tavada yapacağım. Şöyle hemen tekrardan un alacağım birazcık şöyle tezgahımı unlayacağım. Şöyle yumaklarımı bir yapayım. Evet canlar, şimdi şöyle yumaklarımı yaptım. Şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane yumak çıktı. Burada da şöyle 100 gram kadar tereyağım var. Şurada da şöyle 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Tereyağımı erittim. Soğudu böyle. Şimdi hemen yumaklarımı, hamurumu açacağım canlar. Şöyle fırçamı da içine koyayım.
Elinizle de açabilirsiniz ama ben biraz oklava kullanmak istiyorum. Şu şekilde hamurumuz mayalı. Mayasız hamurdan da çok güzel oluyor. Tel tel açılıyor. Bugün ben mayalı hamur yaptım canlar. Şöyle hemen açıp güzelce. Açabildiğiniz kadar biraz büyütün. Daha rahat, daha güzel olur. Evet canlar, videolarımı, kanalımı buraya kadar, tam da buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın canlar. Görüyorsunuz yani hafta içi de işte, hafta sonu da evde bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Evin imkanları daha iyi tabii. Orada küçük bir yerde yapıyorum ama olsun. Ben mutluyum orada da. Şimdi şöyle hemen hamurumu şu kadar büyüttüm. Şöyle elimle de sağını solunu şöyle çekiştirdim güzelce. Hemen şöyle yağımı alıp şöyle yumurta fırçasıyla da güzelce her yerine gelecek şekilde şöyle yağlayacağım. Yağladıktan sonra da canlar şöyle kıvıracağım. Böyle tel tel açılsın istiyorum. İsterseniz içine peynir falan da koyabilirsiniz. Biz böyle, ben bugün biraz kuru dolma falan yaptım. Çocukları seviyor diye. Böyle güzel de yanında lavaş gibi falan olsun istiyorum. Hemen şöyle kıvıracağım. Kıvırıp şöyle kenara alacağım. Ya da bu tarafta bir yere alacağım. Şimdilik şöyle dursun. Tekrardan bir tane daha açayım. Ondan sonra açtıktan sonra tamamını gösteririm canlar size. Evet canlar, hamurlar şimdi şöyle oldu. Şey yapıyorum şimdi hemen şöyle hafiften buraya bir unlayacağım. İlk yaptıklarımdan başlayacağım. Şöyle alta getirip şöyle güzelce tekrardan hamurlarımı açacağım. Az ezan okunuyor canlar. Birazcık unlayayım altını. Şimdi canlar tekrardan tavamı ısıttım. Hamurumu şöyle tavama alacağım. Kısık ateşte şöyle ocağıma da alacağım. Kısık ateşte pişireceğim. Tekrar bir tane daha göstereyim. Şöyle ilk yaptıklarımdan hamurlarımın da üzerini kapattım canlar. Şimdi yeni açtım. Şöyle güzel elimle önce büyütüyorum.
Şöyle güzelce. Şimdi ocağı da size göstermek istiyorum ama ocak çok kalabalık. Evet, hamurlarda şöyle bir oynama yaptım. Hamurları şöyle güzelce o yaptığım gülleri tekrardan açtım. Şöyle uzattım. Bekletiyorum birazcık. Böyle daha kısa oluyor. Bakın şöyle uzuyorlar, görüyorsunuz. Daha da güzel oluyor. Bir denedim. Böyle daha güzel oldu. Yani isteğinize kalmış. Böyle daha çok hoşuma gitti benim. Birazcık da büyük büyük olsun istedim. Şöyle kızartacağım canlar şimdi bunları. Uzatıyorum. Bakın böyle. Şimdi bunları tekrardan şöyle açacağım. Bir taraftan da burada kızarıyor. Ben de şöyle size göstereyim. Bakın şu şekilde şöyle tavamda kızartıyorum canlar. Misler gibi kızardı. Şöyle de üzerlerine hemen ne sürüyorum? Tereyağını sevmiyor benim çocuklarım. Bakın tereyağı. O yüzden şöyle üzerlerine de tereyağını sürdüm. Ben kenara aldım. Burada hemen diğerini alıyorum. Ocağım yeterince, olabildiğince kısık ayarda. Şöyle bakın. Böyle. Şöyle kızartacağım şimdi. Evet. Katmerlerimiz pişti. Hatta birkaç tanesi yendi bile canlar. <laughs> Şöyle katmerlerimiz bakın şu şekilde. Şöyle göstereyim size. Açıyorum bakın içlerini. Tel tel oluyor. Şöyle canlar. Yapacaksanız fikir olsun, yiyeceklere de afiyet olsun. Şöyle mis gibi. Gerçekten o kadar güzel ki lezzetli. Cümleden hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.